Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi yine Erdal Hoş'la beraberiz ve Trabzonspor'u ve Trabzonspor'da yaşananları konuşacağız ama öncesinde abi hoş geldin.
Hoş bulduk sen.
Nasılsın abi?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bugün aynı yeşil siyah yapmışız.
Pişti olmuşuz abi ben de.
Kocaelispor, Sakaryaspor,
Yani kim nereye çekmek isterse.
Denizlispor. Başka var mı yeşil siyah?
Yani fix zaten akla ilk Kocaeli Sakarya gelir ya.
Kocaeli Sakarya, evet.
Kocaeli'yi de tebrik ederim.
Evet, Sakarya'da inşallah seneye bekliyoruz.
Şampiyon oldular. Evet.
İnşallah.
Onların da çıkması lazım gerçekten. Trabzonspor'u konuşmaya başlayalım abi.
Onu da bekliyoruz.
Efendim?
Trabzonspor'u da bekliyoruz.
<laughs> Kayıp bir sezon gibi duruyor açıkçası.
Değil. Kayıp bir sezon değil.
Olumlu olarak nereden bakıyorsun peki?
Şöyle, şimdi bak geçen sene sezon bitti. Trabzonspor 3. oldu. Avrupa Kupası'na katılma hakkı elde etti. Ama oraya katılabilmek için oynayacağı ön elemelerde üzerine duracağı bir şunlar vardı. Uğurcan, Meunier, Visca Yaşlı, Onuachu. Bütün oyun onların üzerine kuruluyordu. Diğerleri hepsi tırnak içinde söylüyorum yan etmen. Bütün oyun şu saydığım şey üzerinde duruyordu. Meunier gitti, Visca yaşlandı, Onuachu gitti. Elemelere sıfırdan başladı. Sıfır. Yani Eren'i yok saymıyorum. Eren oynayan bir takımda şey yapar. Oyun kurucu olmaz Eren.
Galatasaray'da işte bir tık fark yarattı ama çevresiyle alakalı.
Orada hazır bir takım ve atletizme dayalı bir takım.
Çevresiyle alakalı.
Dolayısıyla şimdi bu sene sezon bitti. 4-5 tane adam sayarsın. İnişleri çıkışları var bu adamların ama 4-5 tane adam sayarsın. Dolayısıyla bu bir kazanım. Önce onun adını koyalım. O anlamda bir kazanım.
Geri kalan parçalar nasıl tamamlanacak peki? Transferle mi?
Yani başka şansı yok. Ama her şeyi transferle beklemek doğru mu ondan emin değilim. Mesela çok kararsız kaldığımız oyuncu var hala Trabzonspor'da. Şimdi dünkü asistlerden sonra ne diyeceğiz Çam'a?
Sikan öyle. Kötü de değil. Zaten sezonda 6 gol 12 asistle tamamlayan bir oyuncu yani dönüp baktığında.
Bir de sürekli istikrarlı bir oynatamadık adamı yani. Mesela ben gene kısmet olmadı. Haftaya da olmayacak herhalde cezalı ikisi de. Tim, Cham, Mendy'yi bir görmek nasip olmadı. Üçünü bir arada sahada yani.
Evet. Hep söylüyordun. Geçen hafta da söyledin.
Yani bir şu üçünü bir nasip olmadı görmek yani.
Geçtiğimiz hafta Bodrum mücadelesinde bir 25 dakika Tim'le Mendy'yi yan yana görmüştük. Bu karşılaşmada da bir 75 dakika izledik.
Hemen fark etmişti. Yine fark etti. Yine fark etti. Orta sahaya aldın. Dünkü sorun neydi?
Ne olarak yorumluyorsun peki abi?
İlk yarıda yani bir kere hani Visca'nın artık enerjisi yetmiyor. Onu söyleyelim yani. Gerçekten yetmiyor. Yani bir maçı 90 dakika tamamlayacak. Nwakaeme'nin zaten yetmiyordu ama Nwakaeme hala işte topu ayağında tutma konusunda, aklıyla oyunu yönlendirme konusunda hala çok etkili. Hala takımda ayağında top tutabilen tek oyuncu. Dün Zubkov muhtemelen solda başladığı için verimli olamadı ama bir aydır zaten Zubkov'da bir düşüş var. Ama şunu gördük mesela Sikan tek santrafor oynar mı?
Ben oynatmam.
Yani oynamam diye bağırıyor zaten.
Oynar, hangi oyunda oynar? Diyorlar ki şeyde oynadı. Orada böyle yerleşik mi oynuyorlardı? Yoksa daha çok akan oyun mu, geçiş oyunu mu oynuyorlardı? Evet.
Shakhtar'da mı lazım? Yani 4-6-0 gibi bir şey olması lazım.
Ha, öyle oynuyorlardı. Yani sete döndüğünde Sikan şimdi gol kaçar. Ben gol kaçırdığı için hiçbir santrafora kızmam.
Tabii canım.
Ama yoktu yani. Anladın mı? Yoktu.
Bir de ligin genlerine uygun bir 9 numaraya her zaman ihtiyaç var. Hep de bunlar başarılı olmuştur Türkiye'de.
Çok çok hep söylediğim bir şey yani. Hep söylediğim bir şey. Ona özellikle sete döndürdüğünde buna mecbursun biraz yani.
Muhakkak ki ben de hemfikirim. Fatih Hoca maçtan sonra da bahsetti zaten. Hızlı oynamak zorundayız diyor. Hani bunu yapabilmek için tempoyu ve hızlı düşünebilecek isimler de gerekiyor.
Doğru. Doğru. Doğru.
Eldeki oyunculardan kimi çıkarmak gerekir gelecek sezon?
Elden çıkarmak anlamında mı?
Evet. Yani hızı arttırmak gerekiyor ya.
Şimdi önce bir şeyi konuşalım şimdi.
Transferle beraber yapacaksın bunu.
Hoca net oyuncu dedi ya. Mesela şimdi sorarak gidelim. Net oyuncu ne demek?
Aldım.
Abdullah Hoca da çok kullanırdı o ifadeyi.
Aslında Abdullah Hoca'nın ilk döneminde yaptığı transferler gibi.
Hı hı.
Perez gibi, Gervinho gibi. Geldiğinde sana ne verebileceği 3 aşağı 5 yukarı belli.
O tamam verdi. Ne kadar verdi hepsi? 6 ay. Hepsi 6 ay.
Bence Fatih Hoca da bunu istiyor.
İşte hepsi 6 ay verdi. Bir daha hiç kullanamadın. Savic net oyuncu mu? Alındığı gün.
Net oyuncu.
Kaç kere oynatabildin?
Sakatlığından dolayı az oynadı.
Tamam. Dönelim şimdi. Sturridge'in alındığı dönemi düşün.
Hı hı.
Hatırlıyor musun o dönemi?
Evet.
Bir de Sörloth alınmıştı. Sturridge, Sörloth ikisi aynı anda alındığında hangisi heyecanlandırdı taraftarı?
İsim olarak ister işte.
Sörloth'u kimse bilmiyor bile. Hangisi net oyuncu? Sturridge net oyuncu.
Ya dışarıdan öyle gözüküyor, evet.
Ben abi şu Batagov, Malheiros çizgisinin devam etmesi taraftarıyım. Diğer dediği net tanımı oysa şayet bir hakkın olur bence. Bir tane.
Paredes gibi mesela.
Bir tane orta sahaya bir tane. Kim o isim önemli bir tane. Ama diğer transfer stratejim bence diğer o klasik şekilde devam etmeli yani. Klasik dediğim yatırım transferi şeklinde devam etmeli. Trabzonspor'un çıkışı bu. Öteki türlü mücadele edemeyeceksin. Edemeyeceksin yani.
Ki şampiyonluk ya da başarı gelmediği sürece hep haneye eksi yazmaya devam edecek.
Eksi yazmaya devam edeceksin.
Şimdi Pedro'nun şu gösterdiği performans, ya gitme ihtimalini konuşuyorduk ama her geçen gün bu ihtimal daha da artıyor ki 2'ye aldın abi bu adamı.
Evet.
Ki dönüp baktığında işte Galatasaray'dan örnek verelim hadi. Yelert'i 11, Frankowski'ye de satın alma opsiyonuyla beraber 9 vereceksin.
Şeyi kaç almıştı Trabzonspor?
20 mil
Batagov
2 küsür, 1 küsür, 1,5
1,5 galiba. Timi kaç aldı? 900 bin.
900. Pedro'yu 2'ye aldın. Yani senin zaten 9'a 10'a oyuncu alma gibi bir lüksün yok. O yüzden bu seviyede denemek lazım.
Yani buna devam etmek lazım. Daha çok araştırıp, daha çok o işe mesai harcayıp buna devam etmek lazım. Trabzonspor'un çıkışı bu. Bu sadece en iyi oyuncular zaten alamazsın. Sana gelmezler. Buna bir de tekrarı ilave etmek lazım. Aynı oyuncularla önümüzdeki sene oynasın bak Trabzonspor. Aynı takımla oynasın.
İnan bana bundan 3 kademe daha yukarıda olur. Bak aynı takımla oynasın yani.
Kayserispor bunun en iyi örneği değil mi?
Samsunspor aynı takımla oynasın seneye.
Samsunspor, Kayserispor. Oyun alışkanlığı, oyun ve oyuncu alışkanlığı çok kıymetli.
Hiç her şey aynı olsun yani. Bir tane stoper al, bir tane santrafor al. Santrafor gidecek hani alacaksın santrafor.
Çok net.
İsimli oyuncuyla net oyuncu arasındaki şeyi ince çizmek lazım bana sorarsanız. Bana sorarsanız yani.
İsim oyuncu demişken hani bir iki tane alınabilir üzerine konuşuyoruz ya.
Bir tane alınır.
Bir Paul Pogba iddiası da gündeme geldi. Gerçek mi sence?
Geliyordur menajerlerden. Gelmiştir.
Muhakkak gönderi gelmiştir kulübe.
Gelmiş. Gelmiş.
Kulübün tasarrufu ne olur?
Vallahi konuşmadım. Bir de insanlar şey zannediyor. Mesela ben hani sanki ben Fatih Hoca ile bunları konuşuyorum da onun üzerine de Allah'ım yarabbim ya gerçekten delilik hakim ya. Gerçekten bir delilik hakim. Ben Fatih Hoca ile bugüne kadar transferle ilgili hiçbir şey konuşmadım. Fatih Hoca ile öyle çok da konuşmuş değilim yani. Hoca başladıktan sonra tebrik ettim. Bir kere İstanbul'da buluşacaktık. Benim işim çıktı. Başka da tebrik ve onun dışında bir şey konuşmadık. Yani abi nasıl bir atmosfer var? Bu atmosferden çıkmadan hiçbir şey düzelmez. Buradan çıkmak lazım Allah aşkına ya. Allah aşkına. Benim mantığım çok basit. O saydığım Bodrum'daki çocuklar. Çok basit bir mantık sayıyorum. 12 yabancı hakkım var kardeşim. Elin şu anda bile dolu. Dolayısıyla tamam elden birkaç kişi göndereceksin ama kulübeni yerliyle doldurmak zorundasın. Mantık bu. Ya niye kimse düşünmeden herkes konuşuyor? Niye düşünmüyorsunuz ya? Niye ezber cümle kuruyor herkes ya? Bu çok sağlıksız bir şey ya. Bu özgürlük değil, bu tam tersi ya. Bu beynin uyutulması, uyuşturulması, uyuşmuş. Biri bir slogan atıyor, herkes onun peşinden. Biri de değil mi demiyor ki bir dakika ya. Bir dakika ya şu kadroya bir bak. Nasıl olacak, o nasıl olacak? Senin kulüben yerli olmak zorunda. Başka şansın yok.
Ya biraz da Nasrettin Hoca misali ya tutarsa hesabını da devreye katmak lazım. Muhakkak ki
Yok başka şansın. Yok başka şansın. Dolayısıyla yani isimli Pogba yok yani gerek yok. Ben bu arada yani Onuachu meselesini de hani geçen hafta niye söyledim?
istemez misin? Forma satar, tribüne taraftar çeker.
Allah biliyor ya olmasın diye söyledim yani.
<laughs> Ama oluyor gibi sanki.
Sanki oluyor gibi. Yani ben istemiyorum yani ben daha başka, daha farklı. Yani ben daha hareketli istiyorum yani daha hareketli istiyorum.
Tabii insan şimdi Galatasaray'da Osimhen etkisini görünce, o mobil santraforu özellikle oyuncunun etkisini görünce
Tamam Osimhen'i bulamıyorsak Romulo'yu bulalım da yani.
mesela
Yani Osimhen'i bulamıyorsak Romulo'yu bulalım yani. Hareketli olsun ya.
anlıyorum demek istediğini. Ama Trabzonspor cephesinden biraz da olumlu bakacak olursak da şunu da konuşmak lazım. Trabzonspor son yıllarda santrafor transferinde kampı yetiştiremeyip son anda getiren bir kulüptü.
Geçen sene o yüzden şeye gidemedin işte Avrupa Kupası.
Avrupa gruplarına katılamadı.
O yüzden gidemedin.
Eğlendiğin takımlar da Rapid ve St. Gallen.
O yüzden gidemedin. Ya bir santraforun olsa içerideki pozisyonları hatırla ya.
Olumlu tarafından bakmaya çalışıyorum. Onuachu da hakeza geldiği dönemde çok geç gelmişti. Eylül ayında gelmişti.
Evet.
Şimdi Haziran ayına aynen.
Beşiktaş maçıydı. 3. hafta galiba.
Şimdi Haziran ayına gelecek olursa da en azından Onuachu'nun etrafında şekillendirebileceğin bir oyuncu grubu olur.
Olabilir. Olabilir. Yani %100 karşıyım demiyorum ama benim hayalim daha başka bir santrafordu. En azından onu söyleyeyim. Ama galiba olacak herhalde. Hayırlısı olsun. İtiraz bir şey diyemeyiz. Olduktan sonra.
Bir 5-6 milyon euro konuşuluyor galiba.
Çok.
Çok değil mi?
Ya seneye bitecek sözleşmesi 32 yaşında.
Ne diyorsun? Ya geçen sene çift tane istemişti adamlar 2 yıllık sözleşme.
Abi 4 maaşta 2-2,5. Ben planlıyorsam. Bu arada transfer nasıl yapılmalı? Şimdi ne olmalı? Şimdi bak. Başkan çağıracak hocayı.
Hı hı.
Olması gerekeni söylüyorum. Çağıracak hocayı. Hocam merhaba. Hocam bizim bonservise harcayacak paramız 20 milyon euro. Bununla istersen bir tane santrafor alalım.
Hı hı.
İstersen bir tane kaleci alalım. İstersen bir tane orta saha alalım. İstersen 4 tane alalım. Bizim harcayacak paramız 20 milyon euro. Planı A'da işte atıyorum başkanın yardımcısı ya da işte o profesyonellerden birisi. Planı da bununla yapın. Hani hangi oyuncunun tahmini bedeli nedir? Planlamayı da bununla yapın. Bizim harcayacak paramız 20 milyon euro. Ha satış olur. O satış oldukça ilave olur. Yani atıyorum Mendy'yi sattın ona, oldu sana 30 milyon.
Hı hı.
Bu bir. Önce bu belirlenecek. Bu net olacak. Ya net. Panikle o Galatasaray onu aldı, öteki bunu aldı değil. Bizim harcayacak paramız bu kadar. Bitti. Bu parayı nasıl harcayacağız beraber karar verelim.
Ama Fatih Hoca da şunu istiyor işte. Şey muhabbeti dönmüştü ya. 5 tane mevuz alacağına bir tane Magnum al muhabbeti.
Tamam. Tam bir tane alalım.
Bir tane alalım.
Bir tane. Bak ama önce harcayacak paramız belli olsun. Somut, net. Biz ne kadar bonservis harcayabiliriz? Trabzonspor'un bütçesi, Trabzonspor'un önümüzdeki yıl geliri, gideri, şusu busu ne kadar bonservis harcamaya müsait? Önce onu belirleyeceksin. Sonra diyeceksin ki sattığın her transferi de üstüne koyarız.
Var mı bir duyumun? Ne kadarlık bir bütçe var?
Bilmiyorum ama bu bilinmeli.
İşte ben de onu diyorum.
Bilinmeli ve söylenmeli.
İşte taraftarın da beklentisi ona göre olsun.
Bizim harcayacak o kadar. O kadar. Ayrıca maaş bütçesi de. Biz ne kadar yıllık maaş ödeyeceğiz? Bu da belli olacak. Ve planlamayı ona göre yapacaksın. Ve sabredeceksin. Adım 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 adım. Geçen hafta söyledim, bir daha söylüyorum. Trabzonspor'un ihtiyacı olan şey bugün itibariyle Ünal Karaman'ın ilk döneminin heyecanı. Önce onu yakalayacaksın. Sonra 2 sene sonra, bir sene sonra, önümüzdeki sene Abdullah Avcı dönemindeki gibi iki transfer yaparsın. Zaten ondan sonra olursun.
Ya bu bahsettiğim bir süreç, bir proje ama taraftar sabırsız.
Evet. Değil, doğru anlatılsın. Ve tutarlı olursun. Evet, taraftar sabırsız. Taraftar niye sabırsız? Taraftar da tutarsızlığı gördüğü için sabırsız. Bir gün öyle, bir gün öyle olmaz. Anlatabiliyor muyum? Bir çizgi. Onu görürse olur. Ha sabırsızsa, sabırsızlarla biz kavga ederiz. Sorun değil. O işi biz üzerimize alırız. O işin o kısmını, çilesini biz çekeriz. Dert değil yani. Konuşuruz. Laf yeriz. Şey değil. Sorun değil. Ama önce orası tutarlı olacak. Biz ne kadar harcayacağız? Önümüzdeki yıl hedefimiz ne?
Trabzonspor'un önümüzdeki yılki hedefi ne olmalı o zaman?
İlk 3 Avrupa'ya katılmak, iyi bir takım. Sahaya çıktığında emin olduğumuz bir takım. 2. Bu genç oynatma meselesi tuşa dokunup olacak şeyler değil.
F mi?
Barcelona oynatıyor. Barcelona'nın topladığı gençler dünyada topluyor Barcelona. Öyle bir seferde olacak işler değil. Bu şu mu demek? Oynatmıyor. Yok, oynayacak ama hemen Salih önümüzdeki yıl ilk 11. Öyle değil dünya.
Salih konusunu da açmışken abi Salih'in de planlamasını biraz konuşalım istiyorum.
Hı?
Mesela tabii kadroda olacak, ondan yana herhangi bir sıkıntı yok ama iki maçta da stoper oynadı.
Olacak kadroda. Doğru.
Salih'in orijin mevkisi orta saha ki kariyerini orta sahadan kazanacak bir oyuncu. Bu karşılaşmada da stoper oynadı. Geçtiğimiz yıllarda da Mendy'yi stoperde hakeza çok fazlasıyla görmüştük. Bu karşılaşmada Salih'i orta sahada oynatmış olsaydı gelecek sezonki planlamasını da Fatih Hoca kafasında şekillendirebilirdi aslında Salih'i. Ne düşünüyorsun?
Belki önümüzdeki hafta öyle görürüz. Olabilir söyledi. Ama stoperde kim var? Ha, Mendy'yi stopere çekecektin.
Çünkü ben de
Yok şöyle, Mendy'yi de belki işte satacaklar falan ya.
onu pazarlamak için son maçlar
Yani satma, yani zaten hani gitme ihtimali güçlü olan bir oyuncu, belki onu da düşünmüş olabilir.
muhakkak.
Belki onu düşünmüş olabilir. Yani biz bir yoldan bakıyoruz, onlar bambaşka yerlerden bakmak zorunda.
Muhakkak.
Ama dediğin olabilirdi. Ama bu olmadı diye anlatabiliyor muyum?
Yo, ben Salih'im.
Mesela dünle ilgili çok ciddi bir itirazım var benim. Çok ciddi bir itirazım var. Ben televizyondan seyrederken yorulanın Mendy değil Tim olduğunu gördüm. Yorulan Tim'di. Çok belli. Zaten yorulması mantıklı. Eğer yorulmayacak 90 dakikaysa geçen haftanın ilk 11 diye sorarım bu sefer. İlk 11 değildi diye sorarım bu sefer. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dakika 65'te yorulan yanlış gördüler belki. Onlar başka bir şeye baktılar. Ama çok belliydi ki esas yorulan Tim'di. Yani Mendy değil. Ama şimdi bunun üzerinden öyle cümleler kurmak, bu bir eleştiri midir? Eleştiridir. Buna daha dikkatli bakılması gerekiyor. Ama öyle bir cümleler kuruluyor ki Allah'ım ya Rabbim ya. Yani şimdi korkuyorum yani. Salih'i o yenilen gollerde hatası var mı? Var olur. İlk golde var.
İlk golde.
Olur ama bunlar olur. Ya Egemen'in bir Liverpool'da yenilen bir golde bir hatası vardı. Her sene yapardı Egemen onu. Her sene öyle iki tane hata yapardı Egemen ya.
Bir de Salih orta yaparken dediğimiz gibi kendi mevkisinde oynamıyor bu arada.
Ya olacak bir de bunlar ya. Bunlar olmadan olur mu? Gözünüzü seveyim ya. Ama değil, kullandığım lan değil ya. Bu neydi? Toksik ortam. Toksik. Ne demek toksik tam olarak?
Evet. Olumsuzluk çağrıştıran kötü.
Ne diyelim ona biz?
Kötü ilişkilerden ön plan.
Maraz hali, maraz hali. Bu maraz halinden bir çıkmak lazım. Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Yani ben ciddi o Twitter'ı falan kapatmayı düşünüyorum yani hani artık gerçekten şey noktasına geldi yani.
Senin Fatih Hoca için elbette kabul edilebilir majör eleştirilerden birisi oyuncu tercihleri ve oyuna müdahalesi ama dediğin gibi senin bahsettiğin nokta bir eleştiri değil, eleştirinin ötesine giden cümleler.
Yoksa tabii ki işte yani dün mesela yani Visca çıkmalıydı bence.
Eleştiri iyi bir şey aslında. Bir de Trabzonspor'un kanadında oynayan herhangi bir oyuncunun ceza sahasının içerisinde bulduğu herhangi 2-3 pozisyondan birini neticelendirmeme şansı yok.
Yani işte eski Visca atıyordu onları da.
Artık bunu finalize edebilecek bir oyuncuya ihtiyaç var. Eskiden de abi.
Atıyordu. Dün iki tane net değil de evet.
Bir tane altı pastan kaçırdı. İki tane sol ayağıyla kaçırdı.
Eski Visca atıyordu onları. Ama Zubkov'daki düşüş sorun mesela. O beni, Visca endişelendirmiyor beni. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Takımın hedefsizliğiyle alakalı olabilir mi?
Olabilir, olabilir, olabilir. Ya da solda başlaması etkili olmuş olabilir. Yani sağda istiyor. Bir de hem Zubkov'da hem Sikan'da şunu görmek isterim. Dün Nwakaeme hakemle kavga etti mesela. Zubkov'da da onu görmek istiyorum. Çünkü takımın en önemli eksiklerinden biri o. O hakemle kavga arkadaşını da kendine getirir.
Kavgadan kastım yanlış anlaşılmasın. Bir olan bitene itiraz beden dili, itiraz dili o çok önemli. Yani orada eksik var takımda. Mesela Mendy'de yok.
Sorayım.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Cham'da yok. Zubkov'da yok. Sikan'da yok. Bir dönem Banza öyleydi. O da artık bıraktı kendini. Bir dönem Banza öyleydi.
Evet hatırlıyorum.
Kavga ediyordu. Kavga ediyordu ki millet ediyordu ki hadi beyler. O tip oyuncu eksikliği var takımda.
Seninle ortak paydada buluştuğumuz pozisyonlardan birisi de Türkiye Kupası mücadelesinde Okay'a yapılan faul ve daha sonrasında gelen ikinci golden sonra itiraz eden futbolcu kimdi hakem başındaki?
Vaka.
Nwakaeme'ydi.
Yani bak bir şey söyleyeyim.
Ya o pozisyonda
Ya bir de Nwakaeme'nin bir pozisyonu var, hatırlıyor musun? Nwakaeme kafayı vuruyor ama kaleci vuruyor Nwakaeme'nin kafasına.
evet.
Tersini düşün Galatasaray olduğunu.
Penaltı ihtimali yüksek.
Şöyle hayır, hakemin etrafında Okan Hoca bile sahaya girmek üzereydi orada.
Ha okey. İtiraz konusunda haklısın.
Düşün yani. Kesin olurdu yani.
Ya son lig maçında Galatasaray'ın Kayserispor maçında Galatasaraylı oyuncu Salah'ı rakibin ayağına basıyor. Net sarı kart. Okan Buruk 1,5 dakika itiraz etti.
Bu hakemi etkilemek meselesi değil. Bu aynı zamanda takım olma göstergesi. Anlatabiliyor muyum? Birlikte olma göstergesi. O açıdan bakıyorum ben. Yoksa hakem işi umursadığım yok. Birlikte olma göstergesi o. O açıdan bakıyorum meseleye yani.
Doğru söylüyorsun abi. Bir de şu olaya şu cepheden bakmak lazım. Şunu da sana sormak istiyorum. Son dönemdeki maçlar rolanti gibi şeklinde geçti ama şimdi Bodrum ve Samsun maçları oynandı. İkisinde de berabere kalındı. Kazanılsaydı artı 4 puan yazacaktı haneye Trabzonspor. Başakşehir'le de farkı 2'ye indirecekti. Başakşehir'de son hafta, şimdi diyeceksin ki Adana Demir maçı da öyle geçmezdi diyorsun.
Olmaz.
Niye bu son ya %1'lik bir şansın varsa bunun peşine koşmaz mıydın?
Koştu Bodrum maçına ikinci yarıda uğraştılar ya. Sikan o golü atsaydı olurdu. Ama yani çok mümkün bir şey değil o. Kolay değil.
Ben biraz senaryo yazdım o zaman.
Yok, zorlama bir senaryo oldu yani.
<laughs> Belki ya, çünkü son hafta Başakşehir Galatasaray'a gidiyor.
Kasımpaşa maçıyla o iş bitmişti aslında ne yazık ki.
Bitmiş miydi?
Kasımpaşa maçını kazansaydın o zaman olabilirdi.
Gelecek sezon Şenol Güneş görevine devam ediyor mu?
Hiç bilmiyorum.
Etmeli mi?
Tam olarak görevi ne o da belli değil. Yani bir görev tanımı yapılıp etmeli bence, sakıncası yok. Ama mesela konuşmalı Şenol Hoca da ya. Yani mesela şu hakemler konusunda bir şey demeli, ne bileyim ben. Ya takım kupaya maçına gitti, oraya gitmeli değil mi mesela yani?
Tabii canım.
Öyle değil mi yani? Hani bir şey camianın abiliği olacaksa onu görelim ya da tanımı ne onu görelim yani nedir hocanın tanımı o belli olsun. O görev tanımı belli olsun ona göre yani. Sportif direktörlük, sportif direktör dediğin şey şöyle bir şey diyebiliyorum ben. Yani hangi oyuncu kaç lira eder, nasıl satılır, nasıl alınır bunları bilen biri demek sportif direktör. Dolayısıyla Şenol Hoca'ya doğru bir tabir mi o emin değilim. Yani daha bir hani kulübün genel politikalarını belirleyici falan bir belirleyen aklın bir parçası ya da aklın ana merkezi gibi olabilir. Ama bilmiyorum yani o konuda bir gelişme yok. Bekleyelim görelim bakalım.
Bence Şenol Hoca Trabzonspor'un saha dışındaki gücü olması lazım.
Ha, Hah, yani.
Çünkü saha içine dönüp baktığında Trabzonspor öncesinde Beşiktaş döneminde de o facia geçen transfer sezonunda da etki ettiği isimler, etmediği isimler çok fazla.
Yok, orada olmaz zaten. Tartışılıyor. Ya olur öyle şeyler. Yani bu transfer dediğiniz şey şimdi Chamberlain kötü adam mı normalde?
Ya değil ama tam en basit örneğini vereyim sana.
Net adam da işte net adam aldın yani.
Djiku'yu reddediyorsun 1.82 boyu var deyip Amartey'e gidip alıyorsun. Tamam, bu kararı veren isim çok wow bir olay değil belki, hani Amartey'in ismi, oynadığı yer elbette kabul ediyorum ama transferden bir soyutlayıp hocayı transferden bağımsız bir noktaya koyup
Şöyle bak, bizim şöyle bir problemimiz var Serhat. Olurken hiç itiraz etmediğimiz şeyler olduktan sonra çok büyük cümleler kuruyoruz. Şimdi Fenerbahçe'ye örnek vereyim mesela. Geçen sene Ali Koç deseydi ki ben Conte'yi getireceğim hoca olarak, seçim vaadi olarak. Sonra da gidip Mourinho'yu getirseydi derdim ki bir dakika abi sen sözünde durmadın.
hı.
Ama şimdi adam dedi ki Mourinho'yu getireceğiz. Herkes hemfikir mi?
Ya çoğunluk
Herkes hemfikir. Herkes hemfikir. Kadro kuruldu. Kurulan kadroya itiraz var mıydı sezon başı?
iyi kadro kurulu.
Yok ya, yok. E şimdi ne yapar bir başkan daha? Ne, anlatabiliyor muyum? En fazla şunu dersin ya, sen uğursuzsun o yüzden olmuyor.
Üzerine yapıştı canım başarısızlık.
Hayır, uğursuz. Uğur dediğiniz şeye inanıyor. O zaman herkes inanıyor demek ki böyle şeylere yani. Ya ülkede rasyonel bir eleştiri kültürü yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bir adamı eleştirmem için bana vaat ettiğini yapmaması lazım. Bana demesi lazım ki ben şu çizgide ilerleyeceğim, sonra başka bir çizgide ilerlemesi lazım. Şimdi oyun, skor olur olmaz bunların hepsi başka şeyler. Yönetim eleştirisi anlamında söylüyorum. Hoca eleştirisi anlamında da. Fatih Hoca'yı iletişim konusunda eleştiriyorum evet yani. Kötü bir örnek verdi mesela Sikan'la ilgili. Çok kötü bir örnek verdi. Taraftara hep söylediğim bir şey var. Taraftara teknik direktör akılla bir şey anlatmaya çalışmamalı. Öğretmen öğrenci ilişkisine dönmemeli ilişki. Çok tehlikeli bir şey o. Reaksiyon gelir. Tam tersi. Taraftara karşı biraz ajitatif davranmak lazım. Şöyle diyeceksin ya, yalvarıyorum desteğinize ihtiyacımız var. Bitti. Anlatabiliyor muyum? Taraftara biraz eyvallah diyeceksin yani ona dil olarak söylüyorum bunu. İşin kavga boyutunu biz yaparız o konuyu. Sen yapma onu gibi. Ne dağıldı mı konu?
Bir de bir şey olmaz yani zaten <laughs> sezon bitti abi, hani kulüpler bile saha içi bile dağıldı.
Hepimiz dağıldık. Tamam.
Herkes bir yana dağıldı, o yüzden fark etmez. Hazır Fatih Tekke'nin açıklamalarından da bahsetmişken iyiydi.
Dün iyiydi basın toplantısı.
Maçtan sonra ben yanlış mı duydum? Eldeki oyuncu grubumuzdan hangisini Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ister?
Yok, bu doğru bir şey değil işte. Bunlar doğru yani.
Mesela orada benim de rahatsız eden şeylerden birisiydi.
Bunları bırak ben söyleyeyim. Bunları sen söyleme hocam. Bunları ben söylerim. Gözünü seveyim. Bak bu işte aynı mantık o işte yani. Söylediğin doğru. Söylediğin doğru.
Doğru.
Ama o doğruyu sen söylemeyeceksin.
Bir de her doğru her yerde konuşulmaz abi.
Evet. O zaman derler ki sana tamam Fenerbahçe Galatasaray ama Samsunspor ister hepsini derler mesela. Anlatabiliyor muyum? Ya da Bodrumspor hepsini ister derler. Kasımpaşa hepsini ister derler. Derler yani diyecek bir şey ararlar ve bulurlar. Herkes bulur bir şey. Dolayısıyla taraftarla o öğretmen öğrenci doğruyu anlatma şeyine girmemek lazım. Yani taraftarla kurulan ilişki mümkün olduğu kadar duygusal olması gerekir. Şenol Hoca hiç yapmaz bunu mesela. Hiç.
Hiç. O yüzden açıklamalarıyla ilgili hiçbir sorunları yoktur taraftarın. Sadece Uğurcan meselesinde, Beşiktaş Uğurcan meselesinde. Onun dışında Şenol Hoca'nın açıklamalarından hiç rahatsızlık duyuldu mu? Tam tersi. Yani taraftara yorum. Aynı şekilde Abdullah Avcı da Fatih Hoca gibi anlatmaya çalıştı mesela. Trabzonspor tarihinde böyle mağlubiyetler var. Doğru mu? Doğru var. Ama bunu sen söyleme. Çok ince bir çizgi o. Onu ben söyleyeyim.
Da
Ya da bizim arkadaşlar Ulaş söylesin, Olcay abi söylesin, Selahattin abi söylesin, ya isim hatır Barış söylesin, ya isim Aksal abi söylesin. Ya şimdi onu eksik bırakın da bizim camia bir de şeydir yani.
<laughs>
Beni saymadı, onu saydı. O da başka bir sıkıntı yani.
Yeni sezona daha çok var abi. Yeni sezon başlamadan önce Fatih Hoca ile bir kuymak yerken aklındakileri de yine ifade edersen.
Olur ama burada değil, Trabzon'da yaparız onu inşallah. Böyle huzur, transferler falan bittikten sonra inşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah toplu bir şekilde hocayı ziyaret eder.
Öyle bir beraber gideriz.
Güzel bir yayın da gerçekleştiririz.
Evet, öyle bir şey yapalım.
Off the record olan kısımda sizi baş başa bırakırım artık. <laughs>
Hocanın off the record konuşmaz ki. Öyle de bir problem var ya. Hani demez yani, bu aramızda kalsın demez yani.
Kamera arkasındayız.
Bir şey söyler, söyledim kardeşim der yani.
Daha heyecanlandırıcı benim için. Daha güzel. Son olarak da Pogba Trabzonspor'da manşet atıyorum.
Ha, dayak istiyorsun ya. <laughs> Allah'ım sen bana sabır ver.
<laughs>
Oğlum ya nereden buluyorsunuz o manşetleri? Allah aşkına yani.
Pogba iddiaları Erdal Hoş son dakika Pogba Trabzonspor'da.
Hayır şey. Neydi geçen haftaki manşetler?
Yazalım. Hangisi?
Böyle direkt hani taraftar gelsin de altına bir şeyler yazsın, sinir olsun cümlemi.
Abi bunların hepsi senin ağzından çıkan cümleler. Şu kameraya bakıp Pogba Trabzonspor'da diyebilir misin? <laughs> Abi ağzına sağlık.
Son dakikada onuachu yerine bir Romulo çıksa mesela.
Sen bunu dediğine göre ben senin dediğin her şeyden bir şey çıkarmak zorunda hissediyorum kendime.
Hayal ediyorum ya. Şu çıkarma. Çıkarma. Ama tüyo vereyim yani. Ben bir şey söylüyorsam olmasını istemediğim için söylüyorumdur.
Romulo'yu mu istemiyorsun?
<laughs> Yok, çok istiyorum yani.
<laughs>
Çıksa bak bu hayalim, yalan yok yani. Ha, biri olacak diyorsam olmasını istemediğim içindir. Ama şeyi yapalım bu sene gerçekten. Geçen sene yapmadık. Transfer olma ihtimali netleştikçe, yani o kesinleşmeden bile önce o oyuncuyla ilgili bir analiz bölümleri açalım bu sene yani.
Hı hı. Olur.
Hatta böyle nasıl yapalım onu, oraya videomu koyalım, bir şey yapalım. Gerçekten bir hani şeyi göstereyim yani ben herkes şey diyor, saha içinden anlamaz falan, ben bayağı anlarım yani arkadaşlar. Bayağı bayağı anlarım yani.
İşin duygusal tarafını da senden dinlemek muhtemelen izleyenlerin hoşuna gittiği için o taraftan seni dinlemeyi daha çok tercih ediyorlar ama diğer tarafında insanlara gösteririz.
Şey.
Telif haklarından dolayı video veremesek de fotoğraflı analiz bir şekilde anlatım gerçekleştirebiliriz.
Ha, evet. Fotoğrafla anlatırız. Doğru bir şey anlatırız.
Yaz transfer dönemi süreci içerisinde de Trabzonspor'la adı geçen isimleri burada değerlendirme altına alırız diyelim. Abi ağzına sağlık.
Bir hafta yurt dışındayım. Dönene kadar kulüp sakin olsun inşallah. Ben dönerim.
Neredesin abi?
Boş ver. Tatile gitmiyorum abi. Biz tatil yok bizim.
Senin
Biz çalışmaya geldik dünyaya çok şükür.
tatil mantığın yayla olduğunu biliyorum.
Yani evet.
Söylemiştin zaten. Kolaylık diliyorum abi sana. Ağzına da sağlık. Çok teşekkürler.
Eyvallah. Şey istemedin.
Noktaya koydum.
Neydi?
Evet, bu dakikaya kadar bizi izleyen izleyicilerimiz varsa da videoyu beğenmelerini, hala kanala abone değillerse de abone olarak bizleri izlemeye devam edebileceklerini söyleyelim. Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu haftalık bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Eyvallah.